Mezara! Yazıklar olsun! Ses gelmedi! Duyulmadı! Ha buraya gazza! Vurdu kası Asya ha! Ağıl ha! Olmadı bir daha ağıl ha! Uçtu kaçtı rangıl ha! Asya ha! Al oradan çek! Keller taşı! Tamam iş başı! Almalı başı! Git, git! Gel, gel! Yukarıda git! Gel burada dedim! Kaybetmedi! Yukarı sor, sor! Aşağı sor! Orada, burada! Hastanede! İstanbul'da! Artvin'de! Murgul'da! Devam! Gelecek! Beyaz Parti'ye oy da! Gitti o iş başta. Ha böyle yay gibi, yay gibi sek ha böyle sek.
İşte Laz böreğini tarifini vermek istiyorum. Şu anda verebilirim. Bir bardak süt, yarım bardak yağ, 2 tane yumurta, alabildiğine un. Bunları yoğuruyorum ve yoğurdum da şu anda açma şeyindeyim. Açıyorum. Sonra işte içine muhallebisini koyacağız. Muhallebisini de işte 4 tane yumurta koyuyorum içine. 2 kilo süt, 1 bardak şeker, süt, muhallebi yapıyoruz işte. Fırına veriyoruz, pişiriyoruz.
Ne kadar sürüyor aşağı yukarı?
45 dakika falan.
45 dakika.
180 derece ateşte 45 dakika sürüyor. Ondan sonra işte şerbetini yapıyoruz. 4,5 bardak su, 4,5 bardak şeker. Bunları güzel pişiriyorum. Bayağı katı bir şerbet oluyor. Üstüne tekrar döküyorum. Biri soğuk olacak, biri sıcak olacak. Muhallebi sıcak oluyor, şerbeti soğuk. O kadar.
O şekilde. Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Ama biraz daha ılık yani, bu yarın olsa
Değil mi? Biraz daha beklemesi lazım.
Tabii ki.
Evet. Şöyle bir tane bir çıkartırsak altını bir çıkmaz mı öyle, zor mu?
Yok, çıkıyor, çıkar.
Tamam. Bu şekilde oluyor. Kesimler de böyle biraz büyük oluyor.
Tabii bunun şey küçük olduğu zaman muhallebili olduğu için çok taşıyor dışına.
Evet. O yüzden büyük olması.
Evet.
Şöyle. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bu kültürü halkımıza tanıtabilmek için bizlerle beraber oldunuz. Şimdi buyurun, bize bir anlatabilir misiniz? Laz usulü hamsiyi nasıl yapıyoruz?
Hamsi şimdi temizledik, yıkadık.
Tuz koyuldu mu?
Koyulmadı.
Ha.
Koyulmadı. Tuzunu koyacağım hediye.
Tuzunu
Burada
Tamam.
koyacağız.
tuz.
Biraz tuz alalım. Evet, şöyle bir tutam tuz atıyorsunuz.
Tamam.
Tamam.
Evet.
Hepsini normal anlatıyorsun işte şey olarak canım.
Şimdi bunu böyle kardık, tuzunu yedirdik mi una buluyoruz onları.
Yani mısır ununa değil mi?
Mısır ununa.
Bu mısır tabii özel bir mısır unu değil mi? Değirmende çekilmiş güzel bir mısır unu.
Tabii ki su değirmeninde çekilmiş.
Su değirmende çekilmiş.
Evet.
Karadeniz mısır unu.
Güzel unumuzla şöyle bir güzel buluyoruz.
Evet.
Bu şekil yediriyoruz. Ondan sonra bunu tekrar suyunu şeyini çeksin diye ayırıyoruz.
Evet dedi.
Yok abi, olduğu gibi diyor. Oldu.
Olduğu gibi de geliyor. Ha, neyse.
Olduğu gibi un yağı yakar. Ununu biraz şey yaptırıyoruz.
Özelliği o değil mi yani?
Şimdi tabii un çok oldu mu yağı
Ha, unu olmayacak ki yağı. Evet.
Tamam.
yanar, un da
Var tamam.
Evet.
Tamam.
hamsinin de şeyi gider yani özelliği.
Evet. Güzel yağı yedirdik tavaya.
Evet. Diziyoruz güzelce.
Hamsi de çok fazla değilmiş ama neyse.
İnce biraz hamsi tabii.
Evet, evet.
Daha iri olursa.
Tam mevsimi değil. Hani derler ya,
Evet.
Mevsimi değil
hamsinin kulağına kar kaçacak öyle diye.
Evet,
o başka.
<laughs>
aynen, aynen.
Esasında Karadeniz hamsisi yani.
Evet, yok Karadeniz hamsisi ama biraz evet küçük gibi.
Güzel evet. Tabii biraz küçük boy olduğu için.
Ama aslında daha lezzetli olduğu söyleniyor.
Daha lezzetli tabii tabii
Bu
Daha
tabii.
tabii ki tabii daha lezzetli
lezzetli değil mi?
Daha güzel.
oluyor. Ötekisi sanki balık şeyine gidiyor.
Evet. Evet.
Öylesi daha bir güzel. Koydum.
Tamam.
Aygazımıza koyduk.
Tamam.
Sıçramasın istersen örtelim mi?
Örtelim. Şimdi ne yapacağız? Bir 5 dakika bekleyeceğiz öyle mi?
Yağlan.
5 dakika en fazla.
10 dakika evet.
En fazla 5
Peki.
Yani.
dakika.
Şu anda hamsimiz oldu. İlk tavamız oldu. Bunu şimdi buraya aktaracağım.
Tadına bakabilirsiniz yani.
Tabii.
<laughs>
Şimdi şöyle aktarmasını yapacağız bunun. Şu yağını süzelim. Şu şekilde yağını süzüyoruz.
Ya,
Evet.
ve çeviriyoruz.
Evet. Bu vaziyette de evet. Biraz konuşurken biraz fazla oldu.
Tavayı şeye kat. Çok güzel oldu. İşte şu anda ve çok güzel şekilli aldı. Hani hamsinin tam güzel şekli bu.
Bu şekil.
Teşekkür ediyoruz. Hediye abla güzel bize bir hamsi yaptın. Bir Laz usulü yaptın.
Evet. Laz usulü yaptım.
Kısaca bir ondan bahsedebilirsin. Oradan devam edebiliriz.
Aynı hamsiyi alıyoruz, içini temizliyoruz, başını filan.
Evet.
Yıkıyoruz, temizliyoruz, unluyoruz.
Evet.
Ununu elekliyoruz. Tavada dizip kızartıyoruz. Bir tanesi bu.
Evet.
Sade kızartma olarak. Diğer tabii çeşitlerimiz çok.
Evet. Evet. Onun yanında yanına güzel bir söğüş soğan yaptık.
Yapabiliyoruz. Rokamız, soğanımız var.
Rokamızı yaptık. Evet.
Memleket ekmeğimiz var.
Ekmeğimize. Bir de bizim Laz böreğimiz var.
Bir de